Merhaba arkadaşlar, Flo'ya geldim. yüzde elli indirim varmış. Yeni yıla özel diyor. Şimdi girip bakacağız tabii ki de. <laughs> Alışveriş perisi olmak kolay değil, değil mi? <laughs> Evet, bakalım kafamıza göre bir şeyler de var mı? Varsa alışveriş de yapabiliriz tabii ki. Her girdiğim yerden alışveriş yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü ben her gün mağaza mağaza geziyorum. Batarım yani. O yüzden hani bir çeyiz falan alma derdim de yok. Öyle bir şey olsa mecbur alınır. Hani giyim, kuşam, daha çok pazarlardan alışveriş yapıyorum. O sosyete pazarları gerçekten çok avantajlı oluyor. Oralardan alışveriş yapıyorum. Her neyse. <laughs> E, bu bot gördüğünüz. Siz de abone olun lütfen arkadaşlar. Bana desteklerinizi bekliyorum. E, abone olmayan e, izleyiciler daha fazla izleyenler beni. Abone değiller ama izliyorlar. O kadar çok ki. Ama işte abone olanlar var. Yine onlara da teşekkür ediyorum. E, her neyse çok konuştum. iki bin lira bunun fiyatı. Bu da iki bin lira. Böyle siyahı var. iki bin beş yüz lira. Siyahlar da pek heh, böyle yapınca çıkıyor. Siyah. Bu gördüğünüz ayakkabı da iki bin lira. Bakalım kırmızı etiketlerde varmış e, indirim. E, bu da iki bin lira. bin üç yüz lira arkadaşlar. bin sekiz yüz lira bu. Bunlar Polo'nun ürünleri. bin dokuz yüz lira bu. Güzeller de. iki bin lira. Hep bot çekmeyeceğim, merak etmeyin. Ayakkabı, spor ayakkabı falan da çekeceğim. bin beş yüz lira bu. iki bin altı yüz liradan inmiş. altı ayda peşin fiyatına taksit fırsatı var. Bilginiz olsun. iki bin lira bu. Evet. Burada kırmızı etiketli var mı? Var. bin beş yüz lira bunlar. Bunlar da Polo'nun. Şöyle güzel ayakkabılar. bin lira bu. Rahat mı acaba? Böyle bir beyaz spor ayakkabı almak istiyorum. Ama bana çok rahat olması lazım. Yani ayağım taraklı, söylemesi ayıp. O yüzden her şeyde rahat edemiyorum. bin iki yüz lira bunlar. Ağır olmayacak ayakkabı. bin altı yüz lira. Bunlar kırmızı etiketli ürünler arkadaşlar. Yine Polo'nun ürünleri. bin sekiz yüz lira bu. Ne güzel, bakın hızlı hızlı her şeyi gösteriyorum size. bin iki yüz lira. Benim bazen videolarımın kısa olduğundan e, şikayet eden arkadaşlar var. Videolarım kısa ama o kısacık vakitte size bir sürü şey gösteriyorum. Hani böyle yalandan <laughs> evirip çevirip <laughs> bir şeylere uzatmıyorum videoyu. Uzatsam aslında daha fazla reklam giriyor içine, daha fazla para kazanırım. Benim için avantaj. Ama sıkıcı olmasın diye. Bakın bu da güzelmiş. Bunda indirim yok ama iki bin iki yüz lira bunun fiyatı.
iki bin dört yüz lira bu bot. Bu da onun siyahı. Siyahları şöyle dokununca ekrana gözüküyorlar. Neyse. iki bin üç yüz lira. iki bin dört yüz lira bu. Böyle açık renk e, botlar da çok güzel oluyor. Bu da onun siyahı üç bin lira. Siyahında indirim yok arkadaşlar. Siyahı da güzelmiş. Evet. Ağır ama ya. Ağır olmasaymış iyiymiş. Neyse. bin lira bu ayakkabı. Lumberjack markası. bin lira. Hmm, bu çok güzelmiş. dokuz yüz lira bunun fiyatı. Evet. Çok tatlı bir şey ve hakiki deri zaten. Söylemeye gerek bile yok. Evet. iki bin liradan inmiş. Bayağı güzel inmiş ama. bin iki yüz lira bu. Bu da güzel. Şey oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Siz de öyle misiniz? Ben bilmiyorum ama. Mesela tabanı böyle kalın ya. Bir sürü ayakkabım var. Giyemiyorum. Araba kullanırken gaza ne kadar <laughs> bastığımı anlamıyorum. Gerçekten araba böyle kendini iti iti veriyor. Ama e, şey böyle bir tane de e, Adidas'ın ayakkabısı var. Tabanı böyle incecik. Bez ayakkabı. Yağmurda <laughs> yağsa onu giyiyorum. <laughs> Gerçekten çok böyle acınası bir halim var yani. E, bunun fiyatı arkadaşlar bin üç yüz lira. Öyle işte. Hani böyle stilet, stilettoyla e, araba kullananlar falan varmış ya, nasıl yapıyorlar acaba? Ya çok e, becerikliler, e, bilmiyorum, ya da yalan söylüyorlar. <laughs> Evet. bin üç yüz lira bunun fiyatı. Bu tarafa dönersek arkadaşlar, burada da böyle koyunlu, koyun tüylü ayakkabılar var. E, bunların markası neymiş? Heh, Lumberjack'miş. E, bin iki yüz lira bunların fiyatları. bin altı yüz lira bu. İyisin, hoşsun da ağır ayakkabı yapıyorsun ya. Bu iyiymiş hadi, fena değil. E, iki bin altı yüz lira bunun fiyatı. Bu da onun böyle rengi. Bu da onun böyle rengi. Bakın bunlar da İnci marka. Bakar mısınız? Ay, aa, açılmıyormuş ya. Çok heyecanlanmıştım. Bayağı bildiğiniz cep yaptınız. Niye açılmıyor? Hiç hoş olmadı bu. Hayallerimle oynadılar. <laughs> iki bin sekiz yüz lira bunun fiyatı arkadaşlar. Siyahı da var. Böyle hakisi ve siyahı var. Buralar yine böyle hep bot çizme. Bakın böyle uzun çizme. İnci marka yine. iki bin altı yüz lira fiyatı.
Bu güzelmiş. iki bin dört yüz lira bunun fiyatı. Bunlar hakiki deri arkadaşlar. Ee, üç bin lira bu. iki bin lira bu. Bu çanta beş yüz elli lira arkadaşlar. Sonra <clears throat> bu çanta ne kadar? Bunu da bir yerinde yazmıyor. Yazar. Niye yazmasın? Evet, yedi yüz elli liraymış bu. Sonra böyle baget çanta var. Bunun fiyatı beş yüz lira. Evet, sıkıcı olmasın diye arada çanta çekiyorum. bin iki yüz yirmi lira bu çanta. bin yüz lira bu. dokuz yüz lira evet bu. Butik oymuş markası. Neyi çekecektim? Hı. Buradan devam edelim. Bu gördüğünüz hakiki deri süet ayakkabı. İnci marka. Ee, bunun fiyatı bin sekiz yüz lira. bin beş yüz lira bu. İnci bu da. İnci çok böyle şık e, ayakkabılar yapıyor. Gerçekten güzel ayakkabılar ama rahat değil. Ya belki de ben rahat edemiyorumdur. Şimdi şey yapmayalım, karalamayalım. Gerçekten hani ben her şeyde rahat edemiyorum. Belki ben rahat edemiyorumdur ama. Evet, bakın ağır yani. Güzel bir ayakkabı, ağır. bin lira fiyatı. Bu da bin lira. Bu da İnci'nin. Aa, bu hafif. Hem de çok güzel. Hafif. Bakalım var mı numarası? Ay, numarası da var. Arkadaşlar kırk numara varmış. <laughs> bin lira fiyatı iki bin liradan tam yüzde elli inmiş bu. Çok iyi. Video bittikten sonra deneyeceğim bakalım. Aslında tam da istediğim gibi bir şey değil ya. Bilmiyorum. Vallahi istediğim gibi bir şey değil. Sepsert baksanıza. Hafif ama sepsert, taş gibi. Birazcık yumuşak olmalı. Evet, bu da çok güzel bir ayakkabı. İçi böyle yünlü. İnci marka. Ee, iki bin iki yüz liradan bin sekiz yüz liraya inmiş bunun da fiyatı. Evet. Bu bin sekiz yüz lira. Bu da onun siyahı. Sonra iki bin iki yüz lira bu. bin sekiz yüz lira bu. Böyle bir şey. Markası neymiş? Polaris markası.
Ben normal ayakkabı çekecektim en son. Yine geldim botlara ama çok bot var ya. Normal ayakkabıdan çok yani. Evet, bu siyah bin yedi yüz lira. Aynısının böyle bej rengi bin dört yüz lira. Bejinde indirim var, siyahında yok. bin iki yüz lira. bin altı yüz lira bu. altı yüz elli lira bu çantamız. Yumuşacık derisi var. Ee, bu böyle baget olarak da kullanılıyor. Uzun askısı da içindeymiş. Yazıyor yani. Böyle rengi de var bunun. Bu da böyle büyük bir çanta. bin lira bunun fiyatı. Çantaların boş hali bile ağır. dört yüz elli lira bu. dokuz yüz lira bu. Bu çok hafifmiş. Bunlar herhalde yazlık biraz. Evet, güzel. Hafif bir çanta. bin beş yüz lira bu. bin sekiz yüz lira. Bu süet bot. bin iki yüz lira bu. Evet, bunlar da anne ayakkabıları arkadaşlar. Anne botları. Gayet güzel, rahat. Ee, bin beş yüz lira bunun fiyatı mesela. Bu da bin sekiz yüz lira. Bu da çok rahat gözüküyor. Böyle değişik renkleri de var. Mesela koyu e, kahverengisi. Bu da haki renk. bin beş yüz lira bu gördüğünüz inci marka ayakkabı. Hafif, güzel. bin iki yüz lira bu rengi de. Bunlar bin iki yüz lira. Böyle ayakkabı seviyorsanız. Bunlar da inci markaymış. Ben süet seviyorum. Kullanımı biraz zor olsa da. bin beş yüz lira fiyatı. bin lira bu. Bunlar hakiki deri. İnci marka yine. Evet, böyle topuklu ayakkabılar da var arkadaşlar. dokuz yüz lira bu mesela. sekiz yüz elli lira da siyahı. dokuz yüz lira bu. Bakın burası da fırsat reyonu. Ee, burada mesela böyle güzel ayakkabılar var. Bunlar sekiz yüz lira. Markası neymiş? Kinetix.
dokuz yüz de.
Evet. Böyle şeyler. altı yüz elli lira mesela bu. Ondan sonra
Benim var mıydı?
yedi yüz elli lira bunlar. beş yüz lira şunlar. bin iki yüz lira bunlar. Evet, bin yüz on lira bunlar. Böyle değişik fiyatlar. Evet, bu çekeceklerim de e, Puma marka. Orijinal ürünler. E, mesela bunlar. Şu üç bin beş yüz lira. dört bin iki yüz lira. Aynısının şeyi. Lacivert <laughs> grisi. bin sekiz yüz. bin sekiz yüz. iki bin, e, neydi? iki bin iki yüz. bin sekiz yüz. iki bin. Bakın bin sekiz yüz lira bu. Çok hafif. Güzel bir ayakkabı. Lumberjack markası. Evet, bunlar da Lumberjack marka. E, bin beş yüz lira fiyatı. bin üç yüz lira bu. Kinetics'miş. Bu hafızalı tabanmış arkadaşlar. Bunun fiyatı yazıyor mu ki? Yok. Yazmıyor. Hafızalı taban. Hmm. Fiyatı yazmıyor. Ha, bu. Evet. Aynısı, evet. Aynen. E, bunun fiyatı bin beş yüz lira. iki bin dokuz yüz liradan inmiş. Hafızalı taban. Böyle şeylere de çok takılıyorum hafıza. Artık söylerdim hafızalı taban. Bu da onun grisi. <laughs> Evet. Şunlar güzel ama çok hafif. Yani o kadar hafif ki yok gibi aynı. Lumberjack de böyle hafif ayakkabı yapar mıymış yani? Vay be. Güzel de hiç fena değil. E, fiyatı da bin sekiz yüz lira. Fiyatı da iyi. Evet. Evet, bu da yine hafızalı tabanmış arkadaşlar. Bu da indirimde iki bin iki yüz liradan bin sekiz yüz liraya inmiş. Lumberjack markası. Bu da üç bin beş yüz lira. Hiç de indirime girmemiş. Bu da üç bin beş yüz liradan bin yedi yüz liraya inmiş. Bu da bin lira. Hmm, güzel, rahat bir ayakkabı. Rahat giymeden nereden anladım? Hafifliğinden. Evet, güzel bir ayakkabıya benziyor. bin lira fiyatı. Bu Puma'nın e, bin dokuz yüz lira fiyatı. Şöyle. Hı. Bunlar hep orijinal ürünler arkadaşlar. iki bin sekiz yüz lira bu.
Bu ne? Nike mı? Ne bu? Hiç göremedim ama. E, iki bin üç yüz lira bunun fiyatı. Bu çok güzel bir ayakkabı. üç bin sekiz yüz lira bunun fiyatı. bin beş yüz lira bu. bin üç yüz lira. iki bin üç yüz lira bu. bin lira bu. Hmm, bu da çok güzelmiş. bin lira ve hafif. Ona da bir bakalım. Evet, bu bin yedi yüz lira. E, bu da bin yedi yüz lira. Evet, çocuk e, reyonları falan da var. Erkek reyonları da var. Tabii ki. Ama onlara bakmıyorum. Size e, başka bir şeyler de göstereyim. Bakın, bunlar da fırsat ürünüymüş. Fırsat ürünü diyor. Hani bir de fiyat yazsaydınız iyiydi. bin liraymış bunlar. Bu da bin sekiz yüz lira. Fırsat ürünleri. Hmm. Bakalım başka ne var bu tarafta. Fırsat reyonumuzda. altı yüz elli lira bu. Evet, kırk numaraymış. Tam da benim numaram. <laughs> Ama güzel değil. altı yüz elli lira fiyatı uygun ama kendisi biraz güzel olsaymış iyiymiş. Bakın bu da çok güzel. Markası Kinetics. Kenarında böyle bir nakışı var. E, fiyatı da bin dört yüz lira. Şöyle aydınlıkta göstereyim. Burada da varmış gözümün önünde. Böyle bir şey.
Evet, size aldığım ürünü göstereceğim. E, demiştim ya video çekerken çok rahat, çok hafif bilmem ne diye. Sonra bunu bir denedim. İyi ki denemişim. E, gerçekten çok rahattı. bin liraya almış oldum bunu. E, bunun siyahı da var aynısının. O da bin lira. Bilginiz olsun.
Buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.